Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Eski Galatasaraylı futbolcu Sofiane Feghouli'nin ikinci Türkiye macerası başlayacak. Cezayirli Yıldız VavaCars Fatih Karagümrük'le anlaşma sağladı. Ayrıntılara bakalım şimdi. Geçen sezon Galatasaray'la sözleşmesi sona eren Feghouli uzun süre sarı kırmızılı takımdan haber beklemiş ancak geri dönüş yolu açılmamıştı. İstanbul'da yaşamayı sürdüren 32 yaşındaki futbolcuyla anlaşan VavaCars Fatih Karagümrük'ün kısa süre içinde transferle ilgili resmi açıklamayı yapması bekleniyor. 2017-2018 sezonunun başında West Ham'dan Galatasaray'a transfer olan Feghouli, sarı kırmızılı formayla 5 sezon mücadele etti. Cezayirli Yıldız bu süreçte 162 karşılaşmada görev yaparken 34 gol atıp 31 asist yaptı. Feghouli Galatasaray'da 2 Süper Lig, 1 Türkiye Kupası ve 1 Süper Kupa şampiyonluğu elde etti.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'da transfer harekatı başladı. Sezon başında yaptığı transferlerle dikkatlerini üzerine çeken, kadrosuna kattı Icardi, Mata, Mertens, Torreira gibi yıldızlarla gövde gösterisi yapan Galatasaray devre arasında da şova hazırlanıyor. Aslında kadroya katılacak isimler kadar gidecek isimler üzerinde de çalışmalar yürütülüyor. Sarı Kırmızı'da 2024 yaşındaki stoper Victor Nelsson'a Sevilla'nın yakından ilgisi var. Şu sıralarda Danimarka milli takımıyla Katar'daki Dünya Kupası'nda mücadele eden genç oyuncu da geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada transferle ilgili önemli mesajlar göndermiş ve ayrılma zamanım geldiğinde nereye gideceğimi göreceğiz yönünde ifadeler kullanmıştı. Nelsson'un ayrılık ihtimaline karşı Brezilyalı stoper Nino ile görüşen Galatasaray, bunun yanında yerli rotasyonu güçlendirme hedefiyle Cenk Özkaçar'ı gözüne kestirdi. Son olarak A milli takım forması giyen 22 yaşındaki Cenk'in bonservisi Lyon'da. Bu sezon ise Valencia'da kiralık olarak görev yapıyor. Uzun süredir transfer gündeminde yer alan Mert Müldür konusunda da önemli gelişmeler var. Sarı Kırmızılar Sacha Boey için teklif beklerken asıl sürpriz diğer sağ bek Leo Dubois cephesinde yaşandı. İtalyan devi Juventus 28 yaşındaki Fransız futbolcuya teklif yapmaya hazırlanıyor. Galatasaray'ın bu beklenmedik ilgi karşılığında 5 milyon euro gibi bir bonservis beklentisi söz konusu. Eğer Juve'den istenen teklif gelirse Sarı Kırmızılar vakit kaybetmeden Mert Müldür takviyesi yaparak geleceği garanti altına almak istiyor. 23 yaşındaki sağ bek bu sezon sakatlık nedeniyle formasından uzak kalsa da kupa arasında toparlanma şansını buldu ve yeniden formasına kavuşmayı hedefliyor.
Seferovic ve Gomis gibi tecrübeli golcüleriyle yollarını ayırmaya hazırlanan ve Dembele transferi için bastıran Galatasaray'ın hedeflerinden biri de kadroya yerli takviyesi yapmak. Bu doğrultuda dar bir havuz üzerinde hareket eden Sarı Kırmızıların listesindeki ilk sırada Deniz Undav var. Bonservisi Premier Lig ekibi Brighton'da bulunan ancak istediği süreyi almayan 26 yaşındaki santrafor Galatasaray'ın ilgisine sıcak yaklaşıyor. Sarı Kırmızı kulüp de kadroda 3. forvet olarak düşündüğü Deniz'i maliyetinin uygun olması durumunda renklerine bağlamayı planlıyor. Galatasaraylı Sacha Boey'e dev talip. Bu sezon gösterdiği performansla Avrupa'nın dev kulüplerinin dikkatini çeken Sacha Boey'e teklif yağıyor. Son olarak Fransız devi Lyon, Yıldız Bek'in bonservisini almak için devreye girdi. Spor Toto Süper Lig'de bu sezon şampiyonluk hesapları yapan Galatasaray'da ortaya koyduğu performansla teknik direktör Okan Buruk'un vazgeçilmez isimlerinden biri olan Sacha Boey Avrupa kulüplerinin kıskacında. Fransız sağ bek oyuncusuna Lig 1'in köklü ekibi Lyon talip oldu. Sarı Kırmızılar Sacha Boey için Fransız ekibinden gelen teklifi değerlendirdi. Takvimin haberine göre Başkan Dursun Özbek ve kurmaylarının 8 milyon euro tutarı az bulduğu ve gelen bu teklifi reddettiği öğrenildi. Galatasaray, Boey ile yolların ayrılması durumunda bu mevkiyi transfer yapmak durumunda. 2021-22 sezonunda Lig 1 ekibi Rennes'ten transfer edilen Boey bu sezon Galatasaray'da 13 maçta oynadı ve bir asist yaptı. Fransa'da daha önce Dijon takımında forma giyen Boey'in 30 Haziran 2025 tarihine kadar sözleşmesi var. 22 yaşındaki futbolcu Galatasaray'da şampiyonluk yaşamak istiyor. Sacha Boey taraftarların da beğendiği isimler arasında. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Boey satılırsa minimum ne kadara satılmalı? Galatasaray'da sol beki İngiliz Yıldız. Süper Lig'in Dünya Kupası'na kadar olan bölümü ezeli rakibi Fenerbahçe'nin 2 puan gerisine kapatan Galatasaray transfer dönemi açılınca eksiklerini tamamlamayı planlıyor. Sarı Kırmızılar'da iki yabancı oyuncu ile büyük ihtimalle yollar ayrılacak. Patrick Van Aanholt'un durumu kesinleşti gibi. Tecrübeli sol bek gönderilecek. Seferovic'in de ayrılma ihtimali yüksek. Galatasaray öncelikle sol bek mevkisini güçlendirmeyi hedefliyor. Gündemde Manchester United'ın tecrübeli sol beki Luke Shaw var. Luke Shaw şu sıralarda İngiltere formasıyla Dünya Kupası'nda boy gösteriyor. 27 yaşındaki sol bekin kulübü United ile kontratı sezon sonunda bitiyor. Cimbom, Shaw'un şartlarını ve ayrılığa nasıl baktığını araştırıyor. Sarı Kırmızılar 27 yaşındaki futbolcuyu ara transfer döneminde bonservissiz olarak renklerine katmanın planını yapıyor. Galatasaray, Luke Shaw'u renklerine bağlayarak bu bölgeyi sağlama almayı hedefliyor. Shaw hamlesiyle Okan Buruk'un eli bir hayli güçlenecek.
Yunus Akgün'e de yeni sözleşme çok yakın. Galatasaray'da sözleşmesi gelecek sezonda bitecek olan Yunus Akgün'ün kontrat uzatma görüşmelerinin olumlu ilerlediği öğrenildi. Başakşehir 7-0 yenen Galatasaray'da oyuncularına tam 12 gün izin verilmişti. Yabancılar soluğu yurt dışında alırken takımla tatile çıkmayan tek isim Yunus Akgün oldu. Belgrad Ormanı'nda koşuya çıkan 22 yaşındaki oyuncu herkesin izinli olduğu Florya Metin Oktay tesislerine gelip bireysel olarak çalışmalarını sürdürdü. Sözleşmesi gelecek sezonda bitecek olan Yunus'un sarı kırmızı kulüple kontrat uzatma görüşmelerinde olumlu ilerlediği öğrenildi. Galatasaray'ın yerli duvarı boş durmuyor. Abdülkerim Bardakçı Dünya Kupası öncesinde ciddi bir yükseliş yakalamıştı. Tecrübeli stoper formunu korumak için izinli olduğu günlerde de düzenli şekilde antrenmanlarını sürdürdü. Abdülkerim neredeyse her gün spor salonuna gitti. Bunun haricinde bireysel saha antrenmanlarını da yaptı. Okan Buruk da oyuncusunun çalışkan olmasından bir hayli memnun. Abdülkerim Bardakçı izinli günlerinde spor salonundan çıkmıyor. Galatasaray'ın yıldızı Mata hayır işlerinde çalışıyor. Galatasaray'ın İspanyol futbolcusu Mata, Dünya Kupası nedeniyle liglere verilen arada aynı zamanda başında bulduğu hayır kurumunda da faaliyetleriyle ilgileniyor. Mata'nın kurucusu olduğu Come On Goal isimli yardım kuruluşu, harekete destek veren futbol dünyasından isimlerin maaşlarının %1'ini bağışlamaları esasıyla faaliyet yürütüyor. Afrika ve Asya başta olmak üzere imkanı kısıtlı bölgelerde çocuklara yardım eden hareketin futbol dünyasından birçok bağışçısı bulunuyor. UEFA Başkanı Ceferin de maaşının %1'ini Mata'nın hareketine bağışlayan isimler arasında yer alıyor. Son olarak geçtiğimiz günlerde Ekvador formasıyla şu aralarda Dünya Kupası'nda top koşturan Estupiñán'ın da maaşının %1'ini bağışladığı açıkladı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.